Bir tane daha alacağım.
Buyur başkan gitsin abi.
Hayır hayır şey için yani e, şimdi biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi yarı finali var.
beş dakika sonra çek.
Ee, ilk önce Real Madrid Bayern Münih maçı, arkasından da Paris Saint-Germain Dortmund maçına gidiyorum. Ee, orada temaslarda bulunacağım. Biliyorsunuz e, yarı finaller ve finaller bütün futbol camialarının birleştiği, bir araya geldiği yerler. Birçok kulüp temsilcisi, e, birçok sporcu temsilcisi e, ve sportif direktörle görüşme şansım olacak. E, bu çerçevede Beşiktaş olarak temaslarımızı sürdüreceğiz ve bu seyahatte tabii ki e, bu temaslarımızın e, olumlu neticelerinin olmasını düşünüyorum. Maçtı. E, çok erken bir e, kırmızı kart gördük. Sporcumuz Al Musrati fevkalade üzgün bu e, kırmızı karttan dolayı. Çünkü takımını uzun süre yalnız bıraktı. Tabii e, sporda bunlar olabiliyor. Yani istemeden de bazen e, bu tip hareketlere e, neden olabiliyorsunuz. Bunu o açıdan bakmak lazım. Tabii ki netice son derece üzücü bizim için ama e, Beşiktaş mücadelesine devam edecek. Yani bizim önümüzde bir Türkiye Kupası hedefimiz var. Bu hedefimize sadece iki maç kaldı. E, İnşallah biz Salı günü Ankara Gücü'nü yeneriz e, ve finale kalırız. Finalde de artık doksan dakika ne netice gösterirse e, bu hedefimizden henüz şaşmış değiliz. Takım toparlandı eskiye nazaran. Zor bir sezon geçiriyoruz. Yani taraftarlarımız fevkalade üzgün. Ee, ama Beşiktaşlı her zaman mücadeleyi ve sabrı bilen bir camiadır. Hiçbir zaman başını öne eğmeyecektir ve biz de onun için çalışmalarımıza şimdiden başladık. Beşiktaş'ı daha iyi yerlere getirmek için ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım büyük bir mücadele içerisinde olacağız. Orada da devam ediyor ama şunu unutmayın, bizim önceliğimiz Türkiye Kupası'nı kazanmak. O döneme kadar bir teknik direktör ismi telaffuz etmeyeceğiz. Taraftarımızın beklentisini gayet iyi anlıyorum. Biz önemli iki star transfer ettik. Yani dünyaca önemli sporcular bunlar. Ee, ve yeni sezonda da çalışmalarımızı yapıyoruz ama bunu teknik direktör ve sportif direktörümüzle birlikte yapacağız. Ee, hayır, ben Kulüpler Birliği'ndeki toplantılara katıldım. O toplantılarda görüşlerimizi biz çok açık bir şekilde tüm kulüplerin içerisinde beyan ettik. Ee, sanırım önümüzdeki günlerde kongre tarihi konusunda bazı gelişmeler olabilir. Şöyle, her kulüp kendi imzasını ayrı ayrı yolluyor. Dolayısıyla hangi kulüplerin imzaladığını henüz bilmiyorum. Ama Beşiktaş'ın tavrı gayet net. İlk günden itibaren biz çok adaylı, demokratik bir seçim olması gerektiğine inanıyoruz. Kurulların da aynı şekilde seçimle gelmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu tartışmanın artık Türk futboluna zarar verdiğini düşünüyoruz. Vakti gelince seçim en doğru karardır. Onun e, Tarihi de hukuki gerekçelerle yakında açıklanır tahmin.
Mehmet Büyükekşi'nin aday olacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Herkes aday olabilmeli. Yani Mehmet Bey de aday olabilmeli. Başkaları da aday olabilmeli. Bu demokratik olmalı. Yani demokratik bir seçim Türk futbolu için son derece sağlıklıdır. Kimsenin aday olmasını engelleyemezsiniz. Yani her Türk vatandaşı gereğini yerine getirdiği takdirde aday olabilir.